Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Sadullah Sönmez. Ee, Refik Korkmaz hocamız Bilinçaltı Dili Mucizeler Sistemi eğitimini gerçekten dünyaya, insanlığa çok güzel bir hizmet olarak ortaya çıkartmış. Ve ben de bu eğitimi iki yıl önce aldım hocamızdan. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum bu güzel sistemi dünyaya tanıttığı için. Ve bu eğitim aldıktan sonra bol miktarda terapilerim oldu, eğitimler verdim. Çok güzel sonuçlar aldım. Gerçekten herkesin e, bilmesi gerekli olan birçok alanda işlev gören çok güzel bir eğitim sistemi. Ben bu eğitimi e, online, Zoom üzerinden yüz yüze şeklinde verebiliyorum. Kayseri'de ofisim var. Eğer benden almayı seçerseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş yetmiş yedi doksan dört. Hepinize saygılar, selamlar. Nur Şah ötemiz sonsuz olsun. Hoşça kalın.